Start verildi ve yarış başladı. Jokeysiz başladı Kahraman Efe yarışa. Jokeyi start makinesinde kaldı Özcan Yıldırım. Kahraman Efe yarışta derecesiz. Yarışın liderliğini 9 numaralı Baba Çömlekçi alıp 2,5 boy fark yaptı. İkincilikte 8 numaralı Ulu Erkan var. 4 boy kadar geride 6 numaralı Ocakbaşı 3. sırada. Ondan 4 boy geride 2 numaralı Elit Tay 4. Elit Tay'dan 2 boy kadar geride bu arada 9 numaralı Baba Çömlekçi de ilk virajda dışarı doğru açıldı. O da jokeyin üstünden düşürdü. Caner Karademir'e de safkanın ilgililerine de geçmiş olsun diliyoruz. Yarışta şimdi liderlik bu durumda 8 numaralı Ulu Erkan'da. O da dışarı doğru açıldı biraz. Çünkü önünde Kahraman Efe vardı. Bundan biraz etkilendi. İkincilikte 6 numaralı Ocakbaşı var. Ocakbaşı temposunu artırdı ve 8 numaralı Ulu Erkan'ı yakaladı. 2 boy kadar, 3 boy kadar geride 2 numaralı Elitay üçüncülükte. Elitay'dan 1 boy kadar geride 4 numaralı Doğu Yıldızı. Onun 1,5 boy gerisinde 1 numaralı Bedi Nurzade. Bedi Nurzade'den 2 boy geride 7 numaralı Kileyik. Kileyik'in dışında 5 numaralı Yiğit Kral sırasıyla safkanlar son 800 metreye yaklaşıyor. 6 numaralı Ocakbaşı liderliği aldı. 7 numaralı Ulu Erkan tempo yitiriyor ve dışta şu anda geriye düşüyor bu safkan. 6 numaralı Ocakbaşı 3 boy farklı önde. 2 numaralı Elitay ikincilikte. Elitay'dan 1,5 boy geride. 1 numaralı Bedi Nurzade var onun yanında. 4 numaralı Doğu Yıldızı, Doğu Yıldızı'nın dışına 5 numaralı Yiğit Kral geldi. 3 boy kadar geride 7 numaralı Kileyik var. Çok geride kalansa 8 numaralı Ulu Erkan. Son 600 metreye de 6 numaralı Ocakbaşı önde girdi. 2 boy kadar geride 2 numaralı Elitay. Elitay'dan 2,5 boy geride. Dışta 5 numaralı Yiğit Kral. Yanında 4 numaralı Doğu Yıldızı içeride. 1 numaralı Bedi Nurzade sırasıyla safkanlar son 400 metreye giriyor. 6 numaralı Ocakbaşı 2,5 boy farkla lider. 2 numaralı Elitay'ın çabası sürüyor. 3 boy kadar geride de 5 numaralı Yiğit Kral var. 6 numaralı Ocakbaşı son 200 metreye de 2 boy lider girdi. Elitay'ın çabası devam ediyor. Doğu Yıldızı da daha geride. En geride de İkileyik var. 3 boy oldu fark. 6 numaralı Ocakbaşı lider. Son 50'ye de lider giren Ocakbaşı kazanıyor. 2 numaralı Elitay yarışı ikinci bitirdi. Üçüncülük için iki safkan fotoyu beraber geçti. 5 numaralı Yiğit Kral da 5. oldu. 6 numaralı Ocakbaşı Görkem Özçelik'le kazandı.